Demirören Yayınları özel koleksiyon eserleri serisinden okuyucuyu zamanın ötesine götüren bir şaheser. Gravürlerle Lewis'in İstanbul'u, İstanbul'un günlük hayatından bir panorama sunan eser, Osmanlı hareminin, kahvehanelerin, balıkçıların, çeşmelerin, pazarların ve 200 yıl önceki İstanbul'un büyüleyici mimarisine doğru bir yolculuğa çıkarıyor. İslam şehirlerini ve günlük yaşam tarzını batıdaki şehirlerden daha çok merak eden John F. Lewis tarafından 1832-1834 yılları arasında çizilen, Doğan Hızlan'ın ön sözünü yazdığı, Ömür Kurt'un çizimlerini yorumladığı kitap 28 olağanüstü gravürden oluşuyor. Gravürlerle Lewis'in İstanbul'u Türkçe, İngilizce ve Azerbaycan Türkçesi dil seçeneklerine sahip. Lüks kutusuyla sunulan gravürlerle Lewis'in İstanbul'u, kadim şehrin meraklılarını ve koleksiyonerleri bekliyor. Demirören Yayınları kültürel mirasın izinde.